Solcular neyin demokratı? Hepsi darbeden yana. Solcular istedikleri kadar, kendilerini demokrat olarak tanıtsınlar. yirmi yedi Mayıs darbecilerini, o tarihten sonra iktidara gelen İsmet İnönü'sü de, Bülent Ecevit'i de, Erdal İnönü'sü de, Deniz Baykal'ı da yargılatmadı. on iki Eylül darbecilerini, Bülent Ecevit de, Erdal İnönü de, Deniz Baykal da yargılatmadı. yirmi sekiz Şubat darbesine, Deniz Baykal, Bülent Ecevit, Kemal Kılıçdaroğlu zaten destek çıktı. Ama Tayyip Erdoğan döneminde, yirmi yedi Mayısçılar öldükleri için yargılanmaktan kurtuldular ama. on iki Eylül darbecileri yargılandı. yirmi sekiz Şubat darbecileri yargılandı. on beş Temmuz darbecileri yargılanıyor. Beğenmedikleri Tayyip Erdoğan döneminde, darbeciler hem yargılanıyorlar, hem de Tayyip Erdoğan döneminde girişilen darbe, Cumhuriyet tarihinde ilk defa halkın sokağa çıkmasıyla birlikte bastırıldı. O bastırılma da, Tayyip Erdoğan'ın çağrısıyla oldu. Şimdi söyler misiniz? Solcular mı demokrat, darbeye dirençli? Yoksa Tayyip Erdoğan mı? Ama öyle utanmazlar ki. Defalarca sandıktan çıkan Tayyip Erdoğan'ı, C H P Genel Başkanı koltuğunda oturan Özgür Özel, utanmadan cuntacılıkla suçladı. Tarihimizdeki tüm darbelere destek veren, darbecilerin yargılanmasını önlemeye çalışan C H P, sandıktan çıkan Erdoğan'ı darbecilikle suçluyor. Güler misiniz? Ağlar mısınız? Ki, on beş Temmuz darbe girişimi sırasında, C H P'lilerin yoğun yaşadıkları ilçelerde, tanklara alkış tutulduğunu unutmayalım. İzmir'de sela okuyan müezzine saldıran C H P'lileri unutmayalım. Kontrollü darbe diyen C H P'lileri, esas darbe on beş Temmuz değil, yirmi Temmuz'daki OHAL ilanıdır diyen C H P'li isimleri unutmadık. Dün Cumhuriyeti de, Bir Günü de, Sözcüsü de. on beş Temmuz hain darbe girişimi ile ilgili, birinci sayfalarında hakkıyla bir haber yapamadılar. Madımak'ı andılar. Başbağları anmadılar. beş yıl önce öldürülen, şu solcuyu, bu komünisti andılar. on beş Temmuz hain darbe girişimi sırasında, sokağa çıkıp darbeyi önleyen iki yüz elli dört şehidi anamadılar. Ve öyle acıklı duruma düşüyorlar ki. Orta Doğu Teknik Üniversitesi mezunu öğrencilerin eline verdikleri afişlerle, diploma hırsızı Ekrem İmamoğlu'nu savundurtuyorlar. Suç işlemedik ama, diploma yetiyormuş zaten diyorlar. Mankafalı üniversiteli. Adam beş milyon T L'ye aldığı villayı, iki hafta sonra, bir yıllığına altı milyon T L'ye peşin ödemeyle kiraya veriyor. Sen de Orta Doğu Teknik Üniversitesi diplomasını almışsın.
Bunun hesabını bile yapmaktan acizsin. Geri zekan ile diploma alınca, zaten suç işlemiş oluyorsun diyerek aklın sıra siyasetçiliğe soyunuyorsun. Hırsızlığı savunmaya kalkıyorsun. Ömrü boyunca darbecilerle iş kotaran C H P'nin bir belediye başkanını koruyup, kendi akılsızlığını ortaya koyuyorsun. Ama bu geri zekalılar liseye geçiş sınavı üzerinden öyle bir algı üretiyorlar ki, Ekrem İmamoğlu'nun üç yüz seksen puan ile beş yüz puanlık fakülteye kayıt olmasında sorun görmüyorlar. Üniversitede değil. Ortaokuldan liseye geçiş sınavındaki kendi kendilerine uydurdukları bir sınav soruları çalınma iddiası üzerinden kıyamet kopartıyorlar. Sınav soruları çalındı diyen solcular, Ekrem İmamoğlu'nun diplomasındaki soruna da olmaz ki. Böyle bir yatay geçiş olmaz ki. Biz aptal mıyız deselerdi. Adamlarda tutarlılık var. Sınavlarda yolsuzluk yapılmasına hassasiyetleri var diyeceğim. Ama bakıyorsunuz, kendi hırsızları, sınavın en kral yolsuzluğunu yapmış. Sınavla girilecek fakülteye, sınavı bypass ederek, dolanarak, paraşütle tepeden inip, fakülteye kayıt olmuş. Onun hırsızlığını görmemeyi boş verin. Bir de savunuyorlar. Diplomanın iptal edilmesini, suç işlemek için, diploma sahibi olmak yeter zaten diye alaya alıyorlar. Alaya aldıkları, aslında kendileri. Kendilerinin sınavla girdikleri fakülteye, birisi hırsızlıkla girmiş. Onu savunuyorlar. Eğer liseye geçiş sınavında da, aynı boşvermeciliği sergileseler. Canım şaibe diyorsunuz da. Ne şaibesi, söylemiyorsunuz. Bakan açıkladı. Gerekli araştırmanın yapıldığını, herhangi bir usulsüzlük tespit edilmediğini açıkladı diyeceklerine. L G S'de şaibe var diye, ter ter tepiniyorlar. Ne var? Ne şaibesi var? üç yüz seksen puan alan bir çakal, beş yüz puan alanların kaydolduğu liseye mi kayıt yaptırmış? Yatak odası görüntüleriyle Cumhurbaşkanı adaylığından geri çekilmeyi, olmayan onuruna yediren Muharrem İnce de kafayı çıkarmış. Milli eğitimden gelen pis kokuları temizleyin. Sınavlarda şaibe, mülakatlarda torpil, okullarda ideolojik dayatma var diyor. Utanmazlığı görüyor musunuz? Ekrem'in diploma hırsızlığına destek veren kim var ise? Bugünkü şaibesiz sınavlara ise saldırmakla meşgul. Ekrem'in yatay geçişindeki pis kokuları alamayan Muharrem, kurduğu partinin borçlarını ödetme uğruna, Ekrem'in haram yolla aldığı diplomaya sahip çıkıp, bugünkü sınavlara şaibe suçlaması yapıyor. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin anlatmış oysa, geri zekalıya anlatır gibi tane tane anlatıyoruz. Ama yetinmiyorlar, hala devam ediyorlar.
Bunlara geri zekalıya anlatır gibi anlatmak da yetmiyor. Tane tane anlatmak da yetmiyor. Adam öğretmenlikten emekli ama, son beş yılın en zor sınavı olduğu söylenen sınavdan rekor sayıda yedi yüz on dokuz birinci çıkmış. M E B'in derhal açıklama yapmasını bekliyoruz. Bu birinciler hangi illerden ve hangi okullardan, diye soruyor. Utanmaz adam. Gayri ahlaki olarak, evlilik dışı yatak odası görüntün yüzünden, siyaset yapamaz duruma düştün. Tüm haber sitelerinde, var olan bilgiyi, Milli Eğitim Bakanlığı'nın tekrar açıklamasını istiyorsun. yedi yüz on dokuz birinciyi açıklamış ya, bakanlık. Her birincinin de, hangi okuldan mezun olduğu, ortada ya. O okulların hangi ilde olduğunu da, bas arama motoruna, öğren. Ama dert başka. En zor sınav dedikleri L G S'de yedi yüz on dokuz birinci çıkmasını, orta öğrenimde eğitimin başarısının artmasına bağlayacaklarına. Hemen akıllarına, her zaman kendilerinin yaptıkları hırsızlık geliyor. Ve başarı arttı ise, mutlaka hırsızlıkla artmıştır diyerek, yedi yüz on dokuz birinciyi de töhmet altında bırakıyorlar. Aslında Milli Eğitim Bakanlığı, yedi yüz on dokuz birinciyi, onların mezun oldukları okulları organize edip, bu alçak iftirayı atanlara karşı, hem ceza, hem tazminat davaları açılmasını organize etmesi gerekir. Ki, bir daha değensiz şekilde, böylesine alçakça bir nitelemede bulunmasınlar. Kendi yaptıkları hırsızlıkları örterken, başkalarını hırsızlıkla suçlamasınlar. Dürüst olsunlar. Gayri ahlaki hayatlarını örtmek için, adaylıktan bile vazgeçtiklerini unutturup, parti borçlarını ödettirdikleri Ekrem'in hırsızlığını savunmaya kalkmasınlar.